Üzere. Bugün evet başlık arkadaşlar merhaba. Şimdi live streaming of Yimex-brawl Stars 2 yazarsa ben onu tam olarak ayarlayamadım ama size şöyle diyeyim. O sunucuda oynarken beynimizi çorba eden o sunucu parantez içerisine koyamadım. Yani onu siz parantez içerisine koyduk diye koymuş olarak sayın. Parantez içerisine Minecraft. Ayarlayamadım nedense. Neyse Minecraft'a gerek. Pardon. Ya İnşallah savaşırken bir yerleri yakmayız. Önceki yayınları biliyorsunuzdur. Bir de arkadaşlar şunu söylemeyi unuttum. Abi her zaman Minecraft mı olacak ya da Jack Rock King mi olacak? Başka bir oyuna hatta diyenler oldu gibi olmadı kısaca. Yani kısaca olmadı. Adam lan, ekran kapandı, kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar ilk olarak sunucuya gireceğiz. Ve başka bir oyunlar oynamayacak mıyız diye düşünenler var. Tamam. Yani Prens Zom yok, konuşamadım işte. Farklı oyunlarda oynarız işte kısaca. Bakalım. Orta ping. Heh, düşük ping. Düşük ping de benim internet ana. Yani bu orta ping falan olur ya. Bu orta ping olur. Bu ara pinglerden nefret ediyorum ya. Bak ileri gidiyorum, kendi ping olduğu için geri gidiyor ya. Adamı vuramıyorum. Oğlum bu nasıl uçuyor? Oğlum bu ciddi ciddi uçuyor. Şerefsize bak. Ya map'i sunucunun kurucusu mu bilemedim ki. Orta ping işte. Orada sıkıntılar başladı. Göremiyorum. Önümü göremedim. Neyse. Oh! Giga. Ya aklıma bir şey geldi de. Aklıma bir şey geldi de yapmak istemiyorum. O ne la? Yuh! Oha! Bodyguard. Bodyguard vurabildiğin. Ah! Ah!
Yeter ya. Bayrağı kaptık sanırım. Orasını bilmiyorum. Aa, burayı ben seviyorum la. Oraya niye gidiyoruz? Aa, bura benim ev sevdiğim ya. Bura hemen bitmesin ya. Burayı çok seviyorum. Hemen biteriz vallahi sinir krizi geçiririm. Yol yol yol. Yol var. Oh, herkes ortaya daldı la. Elmas. Şimdi bir dakika. O chest'te neler var? Chest'te neler var? Tamam. Lan lan. Niye şu an atıyorsun gerizekalı? Gördüm orada. Pink'ten gördüm ama. Şimdi anam. Tövbe estağfurullah. Önümü kapattı şerefsiz. Gevşek. Abi dur, ben uzaklaşıyorum. Benim bir canımın dolması lazım. Skaladık, skaladık. Vurduk la. Vurduk sanırım, bilemedim. Aa, jump pad. Aa! Biz niye direkt daldık ki aşağı? Mal mıyız? Jump pad neredeydi? Jump pad yok la. Neyse orada da dal. Yol yapan nerede? İlgimi çekti lan. Uzun süre sunucularla oynamıyorum bu ara. Bir de uzun sürede yok, buralar sanırım boş. Ama lan buraya kazdım lan. Aa, mavi beton geldi. Buraya kırdım. Elime mavi beton geldi. Oyun delirmiş.
Ne alakam?
Bak bir dakika.
Can kurduysan değişik. Facecam lazım.
İki tane cihaz. İki cihaz ne alaka? İki cihaz yetmiyor mu?
Yetmiyor.
Aa!
Evet yetmiyor. Bir cihaz yetmiyor mal.
Nasıl yetmiyor artık?
Ben şimdi bir cihaz oraya, diğer face.
Oğlum yayını bir dakika. Yayının kendi facecam yok mu?
Ya bir tanesinin
Aa!
Bak kıracağım oğlum salak. Bir tanesi başka bir yere değil, başka bir yere koşuyorum salak.
Tamam sonunda cam. Hoppa. Pistonlar bir de. Aa! Abi salak mısın? Niye buraya girdin ya? Geri zekalı. Bir dakika, bu sandıklara bir şey olmuyor. Aha. Ki bayağı piston alacağım. Buraları ne? Pink olunca vallahi sinirleniyorum ya. Allah göstermesin de. Allah'ım. Lan baklı. Baklı. Oh. Hadi dağılıyoruz. Ne güzel. Oha! Baklı blok. Onu nasıl yaptın la? Ha, kazınca oluyor.
Elmasmış. Fena bug var sende ama. Elmas gelmedi.
Abi ben de.
<laughs>
Oğlum taş. Aha altlarda bile var.
Ne oynuyorsun sen? Blok var.
Hı. Altın elma. Çekil. Çekil, altın elma benim hakkım. Gel.
PP4 indireceğim.
Ne?
PP4 Public 4.
Bizden bazen şey oluyor böyle yüksek nokta altına blok koyun hiç geçmiyor ya.
Oğlum çünkü sınırı var. 8 milyon 8 bloktan aşağısı 8 blok aşağısında blok koyamıyorsun.
Sen 8 milyon
8 blok fazlasında blok koyamıyorsun.
tamam ama yüksek yerden düştün.
Lan! Tamam işte Yiğit.
Ha bu bana ne? Bana öğreteceğini taş yönet.
Oğlum o altın elma benim hakkım artık. Surat. Gelin gelin. Gelin yallah gel gel. Gel gel. Gel. Koçum. Koçum bu serbest ya. Hop. Hoppa. Parti var. <gasps> Aa! Tüh atmasaydım lan şimdiden. Anan. Jump pad, jump pad kullanıyorum, yapacak bir şey yok. Çıkamıyorum. Oh. Jump. Lan geçemedim. <laughs> Koş koş koş. Bunda amaç neydi ya? Ben bunda amacını unuttum. Salak mısın? Oğlum bizim takımdan mı değil? Aa doğru doğru doğru. Allah belanı vermesin. Hoppa. Hop. Olmadı. Ok atmalarda pek iyi değilim. Adam nasıl yapıyor ya? Ben daha yapamıyorum. Oha ama ya. Yeter. Oğlum ben bunları ne yap? Oğlum adam ne yapsın lan bunları? Oha. Ya ah. Sinir bozucu. Sinir bozucu şeyler işte bunlar.
Hayat nasıl? Siktir gider misin? Siktir git diyor. Oğlum adamda ne yok. Adamda maşallah ne yok varmış ha. Yarım canımı götürdü ya. Yani canımın 20 canımdan 10'unu düşürdü oğlum. 200 bir tane oğlum. Barbie ben vallahi bunu da unuttum. Vallahi ben bunu da amacını unuttum. Az önce de demiştim. Uzun süre ben uzun süre artık sunucular oynamadım çünkü eski sürümdeyim maşallah. Ondan sonra arkadaşlarım dedik sistem arayüzü. Hassiktir. Ya abi. Ya abi ya. Abi yayındayım. Uğraşamam. Hiç uğraşamam. Sistem arayüzünden nefret ediyorum ya. İkide bir bildirim veriyor. Ulan önceki tabletimde ikide bir yanıt vermiyor sistem arayüzü. Bir kere bunda da yaşandı. Allah şükür. Aa! Abi ben sistem arayüzüne bakacağım ya. Ben sistem arayüzüne bakacağım. Abi. Tamam tamam abi gösterilsin bana ne? Bunun için mi bildirim veriyor anasını satayım? Hop. 600 ya. Bir yayını kaçıncı dakikadayız onu bile bilmiyorum. Bıraksın ya. Yapıyordum. Yapıyordum. Oğlum yaptım lan. Aa! Yarım canımı götürdü ya. Çeyreğimi götürdü hatta. Şurada biri vardı. En son burada biri vardı. Yok. Aa! Oğlum vurma. Uf, mal gibi düştüm ya. Lan oğlum. Yarım canım gitti ya. 3 kalbim var.
Tamam, içine girdi. Tamam. Her şey olur. Olmasın adam. Hadi. Hayır. Ne oldu? Lan. Hop. Lan. Abi. Canım gitmiyor. Doğru düzgün canım gitmedi. Bu nasıl bir iş? Abi çıkmam lazım. Çıkmam lazım. Vur. Yarım canım olacağını, bir kalbim olacağını bilmiyordum ki. Yok ya arkadaşlar. Ben yani arkadaşlar. Lan ne oldu? Arkadaşlar ne yapsam yani, yayını kapatayım mı bilemedim ki. Dur. Bilemedim. Okucu la. Okucu yavaş be. Yavaş be. FPS düştü. Hayır. Dur, dur. Bodyguard dediğiniz resmen buraya. Adamlar elmas set olmuş. Ben kasılma üşendiğim için hala deriyim he. Hala noobum. Şunun içerisinde ne var diyeceğim de yok. Abi balta çok vurmuyor ki artık. Canına bakıyorum. Bak hasar verişine bakıyorum. Hayır. Gelmedi. Gelmiş o. Lan. Lan. Arkadaşlar yayını kapatayım. Ben bir yayını kapatıyorum. Yani yayını kapatmak zorundayım. Neyse görüşürüz. Kapan.